Merhabalar arkadaşlar. 2023 Güz Ara AÖF sorusu ve isabet soru çözümleriyle devam ediyoruz. Arkadaşlar, K Bankası 6 aylık vade ile yıllık %12 nominal faiz oranı önermektedir. Buna göre K Bankası yaklaşık olarak ne kadar efektif yıllık faiz oranı önermektedir diye soruyor. Değerli arkadaşlar, şimdi soruyu çözerken öncelikle verilenleri notumuzu alalım. Sonra bizden ne isteniyor? Notumuzu sırayla yaptığımız zaman arkadaşlar çok rahat bir şekilde çözümüne ulaşırız. Bir kere bize ne verilmiş? Ne diyor? 6 aylık vade ile. 6 aylık vade. Yani bu ne demektir sevgili arkadaşlar? Bir yılda kaç ay var? 12 ay var değil mi? Bu 12'yi kaç aylık vade diyor? 6 aylık vade üzerinden. Yani 12 6 aylık vade üzerinden değerlendirdiğimizde 12 6'ya sadeleştirdiğimizde çıkan sonuç bize nedir? Bu bize dönem sayısını verecektir arkadaşlar. Ya da evre sayısını verecektir. Farklı bir şekilde de birden fazla da isimlendirebiliriz. Dolayısıyla bu birinci notumuz. İkinci notumuz arkadaşlar ne verilmiş? %12 nominal faiz oranı diyor arkadaşlar. %12 nominal. Yani biz faiz hesaplarında bu yüzdelik dilimlerini ondalığa çeviririz arkadaşlar. Yani %12 12 bölü 100'den bunu ondalık olarak değerlendirdiğimiz zaman da arkadaşlar bu bize 0.12 olarak karşımıza çıkar ki bir de biz de buna ne diyoruz? Faiz. Şimdi başka ne verilmiş bize? 6 aylık ve yüzdelik nominal faiz oranı vermiş. Bizden istenen nedir arkadaşlar? Bizden yıllık faiz oranını soruyor. Şimdi biz bunu bulurken faiz hesaplamasında şöyle bir formülümüz var arkadaşlar. 1 artı formülden gelen faizi dönem sayısı DS dönem sayısı diyorum arkadaşlar. Yine üstünde de dönem sayısı ve de eksi 1. Şöyle karıştırmadan. Bu bizim faiz formülümüzdür. Şimdi buradaki verilenleri arkadaşlar formülde yerine koyduğumuz zaman yıllık faiz oranı yüzdelik olarak kaç olduğunu bulmuş olacağız. Dolayısıyla arkadaşlar 1 artı faizi kaç bulmuşuz? 0 tam %12. Dönem sayımız, şu DS dönem sayısı. Dönem sayımızı kaç bulduk arkadaşlar? 6 aylık vadeden 2. Dönem sayısını bulduk. Aynı zamanda bu dönem sayısını ne yapıyoruz? Üslü ifade olarak da yazabiliyoruz. Sonra eksi 1. Şimdi değerli arkadaşlar hesap makinesi kullanmanız serbesttir. Biliyorsunuz AÖF'te. Buradaki bütün yaptıklarınızı hepsini hesap makinesiyle yapabilirsiniz. Bu 0 tam 12'yi 2'ye böldüğümüz zaman burasını arkadaşlar, burası bize 0.06 verecektir. 1 artımızı unutmuyorum. Karesi ve eksi 1. Yine hesap makinesiyle burayı topladığınız zaman arkadaşlar 1.06'nın nesi olacak? Karesi ve eksi 1.
Yine 1.0.6'nın karesini hesap makinesiyle yaptığınız zaman burası 1.1236 değerini verecektir. Eksi 1. Bu eksi 1'i de şuraya taşıyorum arkadaşlar. Eksi 1'i de çıkarttığımız zaman burası bize 0.1236 değerini verecektir. Fakat bizden istenen nedir sevgili arkadaşlar? Yüzdelik değerini istiyor. Peki yüzdelik değerini bulabilmemiz için ne yapmamız lazım? Burayı arkadaşlar 100 ile çarptığımız zaman yüzdelik değerini bulmuş olacağız. Dolayısıyla 100 ile çarptığımız zaman burayı arkadaşlar bize çıkan sonuç 12.36 olacaktır. Yani yüzde olarak nedir? Yüzde 12.36 olarak bizden isteneni bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Ki cevabımız bu durumda Ceyhan'dır. Şimdi değerli arkadaşlar, bizim isabet sorumuzda 10. denemenin 9. sorusunda faizle ilgili bir soruya yer vermişiz arkadaşlar. İsabet noktası olaraktan. Şimdi yine buradaki yaptığımız gibi arkadaşlar önce şu verilenleri bir notumuzu alalım. 6 aylık vade demiş. Ne demiştik? Bir yıl 12 ay olduğundan arkadaşlar 6 aylık vade dediğinden ötürü de 12 ayı 6 aylık vadeye böldüğümüzde çıkan sonuç arkadaşlar 12'yi 6 aya sadeleştirdiğimizde çıkan sonuç 2. Bu bize neyi verecektir arkadaşlar? Bize dönem sayısını verecektir değil mi? Peki başka verilen ne var burada? %14 nominal faiz. Ne demiştik arkadaşlar? %14'ü biz yüzdelik verilen faiz sorularında yüzdelik değerlerini ondalığa çeviriyoruz değil mi arkadaşlar? Yani 14 bölü 100'den o da bize 0.14 olarak neyi verecektir arkadaşlar? Faizi verecektir. Şimdi formülümüz neydi? Formülümüzün aynısını yazıyorum. Farklı kalemle yapalım. 1 artı faizi dönem sayısı diyorum arkadaşlar. Fazla yer etmesin. Burası da dönem sayısı ve de formülden gelen eksi 1. Şimdi sevgili arkadaşlar bu verilenleri biz burada notumuzu aldığımızda 1 artı faizimiz kaçtır? %14'ten 10 dolar çevirdik 0.14. Dönem sayımızı kaç bulduk arkadaşlar? Dönem sayısını 12 6 aylık vade üzerinden ne yaptık? Dönem sayısını 2 bulduk. Aynı şekilde dönem sayısını yine üstü olarak yazıyoruz ve eksi 1'imiz var. Buradan arkadaşlar 1 artı 0,14'ü 2'ye böldüğümüz zaman burası 0.07 değerini verecektir. Karesi eksi 1. Burayı topladım. 1.0.7, 1.07'nin karesi ve eksi 1. Şöyle taşıyorum buraya. Buradan 1.07'nin karesini aldığımız zaman arkadaşlar 1 nokta yaklaşık olaraktan alıyorum değeri 1.1449 olarak Karesini almış oluruz. Eksi 1. Çıkarttığımız zaman 14.49 olacaktır. Ve de bizden soruda ne istemişiz biz? Yüzdesini sormuşuz değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar buranın da yüzdesini bulabilmek için yüzde çarptığımız zaman bu da bize yaklaşık olarak 14.49 olarak yani nesini verecektir? Yüzdesini verecektir sevgili arkadaşlar. Bu durumda cevabımıza baktığımız zaman 14.49 yani Bursa'dır değerli arkadaşlarım. Bir sonraki AÖF sorusu ve isabet soru çözümleriyle görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın değerli arkadaşlarım.